Sana açıklamak zorunda mıyım? O Bero'lar yine düşmanımız olacak. Şimdi Ayuş'la nasıl evleneceğim ben anne?
Aynen öyle. Ben de aynı şeyi merak ediyorum. Gerçekten çok öfkeliyim. Peki ben ne yaptım? Öfkemi Oberoi'lardan çıkardım. Şimdi, şimdi Lakshmi ile birlikte bana da lanet okuyorlar.
Bir de bana akılsız diyorsun. Ah Lakshmi, madem boşanmak istiyordu neden Rishi ile evlendi ki? Belki bıraksaydı onunla ben evlenirdim. Onu benden aldı. Şimdi de terk ediyor. Lakshmi her şeyi mahvetti.
Şimdi de Lakshmi buraya geri geldi. Kardeşleri zaten bizim sırtımızdan geçiniyor. Şimdi Lakshmi döndü. Bana kim yardım edecek?
Abla, bana bak. Şimdi çok güçlü olmalısın, tamam mı? Şalo ablam ve ben her zaman yanında olacağız. Bunu biliyorsun. Babam da bizimle. Onun gücü, duaları ve öğretileri her zaman seninle olacak abla. Lütfen kötü hissetme. Abla, eğer sen iyi olursan her şey yoluna girer zaten. Sadece iyi ol.
Aç şunu, aç şunu, aç şunu. Lütfen aç şunu. Olamaz. Telefonu bile açmıyor. Ne yapacağım ben? Sonal çok kötü olmuştur. Çok normal. Kötü olur tabii. Bana o kadar yardım etti ama annem, annem onu aşağılayıp evden kovdu. Şimdi Sonal'dan nasıl özür dileyeceğim? Aşiş. Aşiş'i arayabilirim. Belki beni onunla konuşturur. Hadi bari sen aç şunu.
Ne var? Acil bir durum mu?
Evet, acil bir durum. Sonal nerede? Onunla konuşmam gerek.
Bir şey mi oldu?
Nasıl yani?
Kendisi beni aradı. Sesi üzgün geliyordu.
Evet, bu yüzden sana soruyorum. Sonal nerede? Onunla konuşmam lazım. Gerçekten önemli.
Buraya geliyor. Söyle şimdi ne oldu?
Tam olarak neredesin?
Paradise Hotel, Juhu.
Tamamdır. Hemen şimdi oraya gelip onunla konuşacağım. Lütfen, lütfen ben oraya ulaşana kadar Sonal'ın gitmesine izin verme lütfen.
Sonal ne derse ben onu yaparım. Gitmemi isterse elbette giderim. Onunla görüşmem benim umurumda bile değil.
Bu ne böyle? Telefonu yüzüme kapattı. Ha, olamaz. Ama çok şanslı. Çok iyi bulmuşsun Sonal. Erkek arkadaşı tam ona göre çünkü hiç hiç sözünden çıkmıyor. Eskiden Rishi de benim sözümden çıkmazdı. Ama şimdi, şimdi sadece Lakshmi'nin sözünü dinliyor. Hiç sorun değil. Yine sıra bana geldi. Rishi istediklerimi yaptırma sırası bana geçti. Yine etrafımda pervane olacak. Lakshmi senin hayatından çıkacak artık Rishi. Sonsuza kadar.
Abla, sen ağlama. Ağlamaya devam edersen hasta olursun.
Ağlamayacağım.
Ablacığım, sana bir şey sormak istiyorum.
Şalu lütfen. Lütfen. Hiçbir şey sorma. Aynı şeyi tekrar tekrar sorarsan sana cevap vermekten korkuyorum. Sadece bir şeyi bil. Bu durum yalnızca benim kararım.
Ah benim kara talihim, neden her şey ters gitti? Zengin bir aileyle akrabalık kurduk diye artık zengin olurum diye düşünmüştüm ama her şey beklemediğim kadar ters gitti. Gerçi bu sersem Lakshmi nafaka istemiştir herhalde. Başka bir şey alamadım ama nafakayı ondan koparmalıyım. Lakshmi, al su iç. Al, al hadi bak, soğuk. Buz gibi, sakinleş. Al hadi. Ee, Lakshmi, şimdi sana soracaklarıma açık açık cevap ver, tamam mı? Ee, yok yok, boşanmanın sebebini sormayacağım sana. Boşanmanın bedelini soruyorum.
Nasıl yani?
Nasıl, anlamadın mı? Boşanırken biraz para talep etmiş olmalısın, ha? Adı neydi onun? Aa, falaka. Aa, hayır, aa, nafaka. Aa, hiç para aldın mı? Ha? Peki o zaman ne zaman verecekler, ne kadar verecekler? Bunları hiç konuştun mu? Ha?
Vermeyecekler.
Ne demek vermeyecekler? Neden vermiyorlarmış? Ne demek vermiyorlar? O malikaneyi başlarına yıkarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.